YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli işçi kardeşlerim. Burada kamu işçileriyle ilgili tüm haberleri bulabilirsiniz. Şimdi ise 2025 yılında kamu işçilerinin maaşlarındaki zam oranı neler olacak, ne kadar olacak tahmini detaylı anlatacağım. Öncelikle sizlerden ricam 20.000 abone olmamıza çok az kaldı. Bundan dolayı abone olma butonuna basarsanız ve bildirim zilini tıklarsanız son dakika haberlerden, tüm bilgilerden ilk sizin haberiniz olur. Burada gördüğünüz gibi maaş hesaplama, her şey, TC, ikramiye, bilgilendirme, altını çizerek söylüyorum, son dakika haberler hepsi arkadaşlar paylaşıyorum. Her tüm konulara yani ayrı ayrılıkta videolar hazırlamaya çalışıyorum sizleri bilgilendirmek için. Yani bulmak istediğiniz konuyu zaten kanalımızda bulabilirsiniz. Veyahut kafanıza soru işareti varsa tabii bana Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Şimdi geçelim konumuza. 2025 yılı kamu işçilerinin zam oranları ne kadar olacak? Nelerden dolayı maaşımız artacak? Bunu bir konuşalım. Şimdi 2025 yılı itibariyle sürekli işçilere yapılacak zam oranları birkaç ekonomik faktöre bağlı olarak değişik gösteriyor. Şimdi aşağıdaki faktörleri sayacağım, söyleyeceğim ve tahmini maaşınız ne kadar olacak onu da söyleyeceğim. Ne kadar artacak onu da söyleyeceğim. Bundan dolayı lütfen dikkatli dinleyin. Tahmini maaşlarınızı da söyleyeceğim. Şimdi aşağıda 2025 yılı sürekli işçiye yönelik zam oranları hakkında tahminler ve değerlendirmeler yer almaktadır. Şimdi asgari ücretten dolayı maaşımız artacak. Çok minimum bir artış bu. Yine de iyi artıyor. 2024 yılında belirlenen asgari ücret 2025'te yapılacak zamların temelini oluşturacaktır. Ve 2024 yılı sonunda yapılacak olan asgari ücret tespit komisyonu toplantısı sonucunda enflasyon oranı ve yaşam kaliteleri dikkate alınarak belirlenen asgari ücret büyük olasılıkla %30-40 arasında bir artış olacaktır. Ve bu sürekli işçi maaşlarını yapılacak zamlarında zeminini oluşturacaktır. Şöyle diyelim, %30-40'lık zam oranı arkadaşlar bizim maaşlarımızda minimum 200'den başlar, yani 200, 250, 300, 350, yani bu civarda olacaktır. Çok minimum ama yine de bizim az da olsa maaşımız bundan dolayı yükselecek. İkinci arkadaşlar %15 vergi diliminden dolayı maaşımız artacak. Yani hiçbir sendikanın katkısı veya sendikadan dolayı değil. %15 vergi dilimine girdiğimiz için oradan bir 2,5 yani o civarı maaşımızda artış olacaktır.
Üçüncü sebepse enflasyon oranı. Şimdi 2024 yılı boyunca yüksek seyreden enflasyon 2025 yılı içinde zam oranlarının belirlenmesine etkili olacaktır ve Türkiye'de enflasyonun %20-30 arasında bir seviyede kalması durumunda sürekli işlerinde yapılacak zam oranları bu seviyede olacaktır. Şimdi örneğin %25'lik bir enflasyon oranı göz önünde bulundurduğumuzda işçi maaşına yapılacak zam oranları da %25 civarında olması beklenir. Bu misaldir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani %14'te %4'ü eklenecektir. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. En çok sorduğunuz soru ne kadar olacak tahmini maaşlarımız? Burayı lütfen dikkat dinleyin çünkü herkes bunu merak ediyor. Yani niye arttığını merak etmiyor. Herkes maaşım ne kadar olacak bunu merak ediyor. Bundan dolayı da bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar maaşınız diyelim 35.000 ise en az minimum diyeyim 4.000, 4.500, 4500 yani maaşınıza ekleyeceksiniz. Yani Ocak'ta şu an aldığınız maaş 35 ise Ocak'ta alacağınız maaş 40.000'dir. 41.000'dir. Yani bu arası. Mesela şu an 40 alıyorsan 45'tir. Yani 4,5-5 artış olacaktır. Lakin burasını altını çiziyorum. Ocak'ta zam alan kurumlar var. Şubat'ta alanlar var. Mart'ta alanlar var. Yani Mart'ta zam alan bir kurum Ocak'ta artış olduğu zaman senin maaşında bir artış olmayacak. Sağlık Bakanlığı'dır, Gençlik Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, yani bu gibi büyük kurumların Ocak'ta zam almaları var. Bundan dolayı arkadaşlar inşallah bütün kurumların TİS'leri aynı tarihe alınacak. Lakin arkadaşlar sendikalardan bir şey beklemeyin. Bunu da tabii sendikalar yapamayacak bir şey. Sadece yapabilecekleri tek şey 2027'de olacaktır arkadaşlar. 2025'te TİS'ler hepsi aynı tek tip olmayacak. Yani zam alma tarihi 2025'te olmayacak. 2027'de olacak. Tüm süreçten, toplu sözleşme sürecinden sizlere haberdar edeceğim konuları ayrı ayrı da her şeyi son dakika bilgilendirme, her şeyi paylaşacağım. Anlamadığınız bir konu varsa söyleyin, yazın bana, hepsini açıklamakta yani karşınıza en azından açıklıyorum. Gördüğünüz gibi benim anlattığım konularda hiçbir sendikanın bir katkısı payı yok. Hepsi devletimiz %15 vergi diliminden dolayı maaşımız yükseliyor. Bundan ilave asgari ücretteki artış, bundan ilave enflasyon oranı, başka bir şey yok arkadaşlar.
Eğer ki sendika bir şey yapmak istiyorsa aidatları düşürür. Yoksa gördüğünüz gibi elinden bir şey gelmiyor. Farklı sorunuz varsa arkadaşlar yoruma yazın. Tabii ki Telegram kanalımıza da bekliyorum sizleri. Orada birlik olalım. Zaten Telegram kanalımızı yaymıyoruz. Gördüğünüz gibi yani gören arkadaşlar, bilen arkadaşlar var. Bilerek yaymıyorum. Sadece YouTube ve Telegram, Facebook'ta kimse bilmiyor. Bundan dolayı arkadaşlar aramızda olsun. Aramızda yani aramızda kalsın diyelim. <laughs> Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.